Merhaba, ben Fatih. Ranch Simulator isimli oyuna devam ediyorum. Şimdi sabah oldu ve elemanımı uyandırayım artık. Kalk bakalım bro. Alo, kalk lo. Sabah oldu lo, sabah. Evet, burası benim çiftliğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu çiftlikte ne var? Bir sepet yumurta, sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma. Unutursan küserim, gözlerinden öperim. Bak bir tane kamyonum var burada, görüyor musunuz? Burası çiftliğimin girişi. Kamyonumun neyi varmış bakalım. İçi boşmuş. Bomboş bir kamyon. Burada bir tane SUV'um var. Büyük cip gibi bir aracım, daha doğrusu. Cipim var. Cip cip. Sonra buraya yakıt tankı var. Bakın benzinliğe gitmeme gerek kalmadı. Benzin ihtiyacım olduğu zaman gelip bu tankımdan doldururum. Burada pompası var. Bakın pompa. Şimdi çiftliğimize buradan girdik. Solda bunlar vardı. Sağda ne varmış? Oo, bir takım etler metler kesmişim oraya domuzları. Toplayacağım onları. Paraya çevireceğim. Bu ne lo? İnek, erkek inek, dişi inek. Sütlerini alalım. Sütlerini peynir falan yapalım. Çok iş var abi. Çiftlik işi deyip durmayın sakın ha. Bulaşmayın yani. Eğer ki bulaşacaksanız böyle bir çiftlik hayatına falan sabahın 5'inde kalkacaksınız abi. Akşama kadar uyuma yok. Hep iş, hep iş ama zevkli iş, eğlenceli iş. Çiftlik işi güzel iş. Şimdi bakalım. Bakın bir bebek olmuş öyle. Bebek inek, buzağı. Atım bile var be. Gördünüz mü? Bak arkada. Şimdi bu ineklere şöyle küçük küçük yerler yaptım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kabinler. Çünkü kayboluyor abi. Kimin neyin sütünü aldığımı bilmiyorum. İsim küpe falan takmakla olmuyor. Öyle yaptım yani. Şimdi çok fazla sayıda aracım var yalnız. Bu kadar aracı ortalarda. Dur bakayım. Şuna bir bineyim. Şunu bir çalıştırayım. Şöyle şunu bir kenara alayım ya. Ortalarda çok araç durmasın. Evet. Şimdi bundan inebilirim. Bu aracımı şu kapıyı açalım. Heh, kapıyı lazım. Of of of. Malzeme dolmuş bura be. Salamlar, sucuklar, sosisler. Burada da peynirler. Bunlara %83 olmuş. Şimdi ne yapacak? Mecbur çalışacak. Şimdi şuradan biraz salam alayım. Şuraya yükleme yapayım. Yönleri aynı yöne olursa yeşil oluyor. Ha bak oldu. Şurada hazır gelmiş, hazır olmuş olan salamları hemen hızlıca buraya yükleyeceğim. Sonuncu salamı da aldım. Aracıma koydum. Şimdi şu yerdeki sosisleri de hemen hızlı bir şekilde ne yapayım? Dolaba koyayım ki ben gideceğim zaman geri gelene kadar salam olsunlar. Zaman kaybetmeyelim. Bunları böyle böyle dolaplara koyup bekleterek para kazanmak güzel ama zahmetli ha arkadaşlar. Çok zaman alıyor. Ne yapalım? Oyunun da şeyi bu yani.
Lan inek kaçmış. Bu ineği yakalayayım. Gel lan buraya. Sen nereden çıktın oğlum dışarı? Allah Allah. Açık kapı mı var ki bu çıkmış? Gel yavrum buraya. Gel gel gel. Öbürleri kaçmadan. Hemen şu kapıları kapatayım da. Geç yavrum. Mesela bakın bu ne? Bu sütlü inek. Bunun sütünü sağacık biraz sonra. Şimçük arkadaşlar yerde sosisim azaldı. Bu sosisleri de koyacak dolabım da yok şu anda. Şu etleri mecburen şunun içine bir aktaralım. Bu etlerin hepsini şey yapacağız. Sosise çevireceğiz. Sonra o sosisleri de şimdi şu eti şunun içine koyalım. Şuradan bir et alalım. Şuraya koyalım. Şuradan bir et alalım. Şuraya koyalım. Ve bunları çalıştıralım. 1, 2, 3. Hızlı bir şekilde. Bu dolduğu zaman hop doldu. Ne yapalım? Burada şöyle tencereyi alıp buraya verelim. Bunu geri koyalım. Tencereyi alalım buraya verelim. Bunu geri koyalım. Bunu çalıştıralım. Bunu da çalıştıralım. Bir bu kaldı. Bu arada şu etleri de alalım. Şunun içine 12 tane alıyor. Tamam arkadaşlar şimdi ne yaptık? Şurayı temizledik. Şuradaki etler kalsın. Onlarla sonra uğraşacağım. Bu arada peynirlerim de olmuş ama bu peynirler bu arabaya sığar mı? Aha. Biri sığdı. Bu peynirler de para ediyor. Sonuçta sütten yapıyorum bunları. Bunları da alalım. Götürelim, satalım yani. Evet arkadaşlar hemen gece olmadan bir bakalım. Bugün ne varmış? Bugün neyin fiyatı? Aha bu buzağı ne yapıyor lan burada? Bunları kim çıkardı dışarı? Nereden çıkıyor lan bunlar? Oo, benim hayvancıklar sokaklarda geziyor ya. Bunların hepsi dışarıda. Nereden çıkıyorsunuz oğlum siz? Olmadı şimdi bir dakika ya. Gel bakayım buraya. Tamam bunları hallettim. Arkadaşlar ineklerim kaçmış, buzağlarım kaçmış, hepsi kaçmış. Bunları hemen yerine... Ah çok hızlı koştum. Gel bakayım buraya. Ha. Bunları içeri sokmam lazım. Açlıktan ölmesinler ya. Şurada bir kapı olması lazım. Gel yavrum gel. Gel gel inek. Gel bülü bülü. Gel bulu bulu. Nasıl çağrılıyor bilmiyorum ki. Gel. Heh, şu kapıdan girebiliriz seninle. Gel bakayım sen buraya. Nasıl kaçtıysan. Sakın bir daha kaçayım falan deme ha. Şu kapıyı kapatayım. Bunu bırakayım.
Bunun içinde bir ineğim vardı. Nereye gitti lo? Bunlar nasıl kaçıyor böyle? Gel bakayım sen şunun içine gir bakalım böyle. Olmaz ki. Size burada yer yaptık biz. Boşuna mı yaptık? Dışarı kaçın diye mi yaptık lan? Heh, burada dur şimdi. Hadi bakayım. Sütünü sağmaya geleceğim. Sakın kaçayım açayım deme. Ha. Dışarıya çıkan inekler. Acaba nereden çıkıyorlar bunlar? Bu yarım kalmış. Buraya devam edeceğim böyle. Bunların hepsini yapacağım. Şu mavi açık turkuaz renkli yerler var ya, bunlar kalıp. Şunlar gibi olacak. Böyle kabinler yapacağım. Hepsinin içini inek dolduracağım. Sonra gün sırayla sağacağım onları tek tek. Süt şeyini. Aha orada bir tane daha vardı, kaçmış. Süt bakracını taşıyacağım tabii mecburen. Şu kaçanı da alayım oradan. Gel bakayım buraya senin. Ne işin var lan orada? Gel bakayım buraya gel. Gel gel gel. Bu erkek bu. Boğa bu. Şurada bir kapı olması lazım. Hatta birden fazla kapı var. Şu. Gel yavrum. Gel tatlım. Gir bakayım içeri. Senin yeri burası yavrucuğum. <clears throat> Senin dışarıda dışarıda işin yok. Kurtlar gelir. Isırır seni. Ham yaparlar sonra ya. Allah Allah. Bu görüntü bozulmuş mu? Bana mı öyle geliyor ya? Şimdi gidek bakalım şu gece olmadan fiyatlara. Ne kaç para? Şimdi burgerciye gideceğim. Bugün neyi kaç paradan alıyor hemen ona bakacağım. Arabamı çalıştırdım. Bir geri vites yapayım. Geri geri. Heh. Evet. Şuradan aşağı bastım mı burgerci. La çarptım be. Burgerciye gideyim. Uf, bu yokuş çok tehlikeli ha. İyi ki mallar dökülmüyor arkadaşlar. Bu yokuşlarda bazen böyle arabalar dönüyor. Neyse ki mallar sağlam. Aha orada bir av var. Av vakti. Bunu avlayayım be. Dur bakayım. Yazıktır, bekliyor burada, beni avla diyor bak. Bu dibimde, bunu tabancayla vururum. Bak bak kaçmıyor da ha, görüyor musunuz? Kafadan bir tane vuracağım şimdi buna bak. Ölmedi. Ha, iki tane el ölüyormuş. Tamam, bunu bırakalım. Aracıma biniyorum. Ve hamburgerciye, burger'a gidiyorum. Burgerciye. Niye oraya? Çünkü orası her şey pahalı oluyor. Best burger çünkü. Yani en iyi burgerci. Baksanıza malzemeyi nasıl dizmişim buraya. Burada neler var neler görüyor musunuz? Bunların değeri yüksek olduğu gün satacağım bunları. Bakalım o gün bugün mü? Bugün ne alıyormuş? Domuz sosis.
Aa bir dakika, benimki sığır sosis galiba ya. Bakayım, domuz sosis süt diyor. Süt yok. Domuz sosisim var mı ya benim? Ha varmış. Domuz sosis salam. Güzel. 96'dan alıyor. Çiğ sosisim de varmış 64'ten. Yani çiğ dediği beyaz olan. Dolabın içinden aldığım kırmızı da salam. Sığır sosis de var bende 47 tane. Onu almıyor bugün. Onun için onu satmayacağım. İnek peyniri almıyor. Aveti. Tamam, şimdi ne yapalım? Domuz sosisi satalım. Domuz sosisi bunu da satalım. Tamam, diğerlerini satmayacağım. Çünkü onların fiyatları şu an uygun değil. Bakın 29.000 dolarım oldu. Gördünüz mü? Buradan çıkalım. Şu anda bakın çoğu şey gitti. Gördünüz mü? Ben buraya geldiğimde burası doluydu. Hatta şunların arasındakiler bile gitti. Bunlar inek peyniri. Şu beyazlar sığır sosisi. Şunlar da köfte. Şimdi inek peyniri de var bende ama burada inek peyniri yazmadığı için onu vermeyeceğim. Ucuz ucuz niye vereyim ya? Ya şimdi şunları tek tek buraya boşaltmak da zor iş arkadaşlar. Neyse hepsini satacağım ya. Gününü beklemeyeceğim. Biraz da ucuz verelim. Ne olacak? Şimdi inek peynirlerini satıyorum. Avetini, sığırı hepsini satacağım. Uğraşamam ya. Tamam, 35.000 dolar oldu. Dışarıda hiç mal kalmadı. Bakalım. Arabamın üstüne bakın, gördünüz mü? Sıfır. Hepsini aldılar. Bir tanecik. Aha şu ne? Şunları niye almadılar? Ha yukarıda olduğu için herhalde. Dur bakayım. İyi ki fark ettim ha. Şunları şöyle içeriye doğru koyalım. Demek ki belli. Şu siyah çizgi var ya. Herhalde ama onun altındaydı bu. Onun üstünde ya da şu çizginin, şu L'nin şu bölümün üstünde olanları belki sistem kabul etmiyor. Yani olabilir yani. Şimdi göreceğiz bakalım ne sosisiymiş. Bitti. İki de köfte var yerde. Bakın şunlar da köfte. Şu bir köfte, şu da iki köfte. Şimdi bakalım bunları da satalım. Solda yazacak. Evet, domuz köftesi varmış. İki tane 25 dolardan alıyor. Domuz sosisiyle sığır sosisi. 8'i domuzmuş. Tamam, hepsini satıyorum. Sat, sat, sat. İyi para topladım ha. Gördünüz mü arkiler? Hepsi gitti, gördünüz mü? Her yer boşaldı. Bomboş. Tam takır. Paraya bakalım. 35.895 dolar. İyiymiş. Tamam. Şimdi ne yapalım? Çiftliğimize geri gidelim. Biraz bakalım çiftliğimizde neler var, neler yok. Durum nedir? Şurada çok ağaç vardı. Ah, garaja girdim lan. Nasıl oldu bu? <laughs> Arabayı mı? Yok ya, şimdi arabayla işim yok. Yanlışlıkla bug olmuş orada. Duvara değer değmez garaja girdim. Şimdi arkadaşlar bakın şurası var ya şurası. Bu ölüm komple ağaçtı ha. Hepsini kestim. Şurada av etini sonra alacağım. Şimdi uğraşmayacağım. Şu yolu açtım. Bu yola girmek için ağaçların içinden geçiyordum. Bu sağlı sollu çok ağaç vardı burada. Bu yol beni nereye götürecek? Çiftliğime götürecek. Gece oluyor ya. Karanlık oluyor. Şu dışarıda da etler var. Onları sonra alırız. Neyse bozulmuyor. Şimdi ben sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Bunları dolduracağım. Şimdi süt işine başlayacağız. Sütleri sağacağız. Aa, bir dakika bakayım. Yem azalmış. 5, 17, 19. Şuradan bir dakika biraz yem deposundan yem. Bak bir tane daha dışarıda. Ulan seni. Şuradan bir R'ye basalım. Yem dolduralım. 63 dolarım gidecek. Olsun ne yapayım ya. E'ye basalım. Tamam. 63 dolar harcadım. Şu dışarıdakini de bir yakalayayım. Gel lan buraya seni gidi seni buzağı seni. Gel yavrum içeri gir. Dışarı çıkmak yasak size. Git gez. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar bu mesela şunu kesebilirim. Bayağı et çıkar bundan. Bununla işim yok. Bu büyüyünce ya inek olacak ya bunun gibi erkek olacak. Bak bu mesela doğurmuş. Bunu alalım buradan. Gel bakayım. Gel yavrum. Ha, oradan gelemiyor. O gelemiyor. Kapıdan çıkarmam lazım. Şuraya rampa yapsam öbürü de çıkar. Bu içeride doğurunca işte böyle oluyor. Ne yapayım? Şimdi şöyle yapacağız. Hemen o da çıkıyor. Bak bak bak. Sen çıkma lo. Sen kal lan orada. Heh. Şu bebek çıkabilir. Tamam sen git gez. Akşam oldu. Uyku vakti yaklaşıyor. Bunlar hepsi doğurmuş mu ya? Bunun yavrusu var mı? Var galiba. Ha, yok. Bunun yavrusu yok. Bunun içi boş. Şunu o içeri koyalım. Gel oğlum buraya. Sen nereden çıktın dışarı la? Senin mekan burası. Mekanına gel yavrucuğum. Gel. Gel mekana. He. Sen burada takılacaksın. Sen dışarı çıkamazsın. Ben her gün gelip sütünü sağacağım, tamam mı? Memelerine böyle süt doldur. Ha. Bakayım. Aferin doldur oğlum. Burada inek, burada da yok la. Bunlar hepsi kaçmış la. O inekleri yakalayıp içeri tıkayım. Ha şurada bir tane var. Karanlık oldu ama ya. Yarın yapayım bunu sabah. Sütlerini de sağamadık bunların bugün. Şimdi çadırımda uyuyayım bir. Uyuma vakti. Saat 8'i geçti çünkü. Evet arkadaşlar. Çadırımda uyuyorum. Sabah oldu. O ineği oraya koyacağım. Kalkayım. Gideyim. Şimdi şurada dışarıda kaçmış var mı hiç? Yok. Gözükmüyor. Gideyim oğlum bir tane. Aha ölmüş mü lan? Ha yok. Uyuyor bunlar ya. Uyan oğlum. Zaba oldu zaba.
Bu ne? Dışarıda bir tane var mı? Aha var burada vallahi, gördüm onu ama erkek bu. Bununla işim yok. Onu sonra keseceğim ben. Bana dişi lazım. Memeli olan, memeli. Bunun meme var mı? Meme yok. Aha şunun memeleri var. Gel lan buraya. Memeli. Seni de şu kulübeye. En baştaki kulübeye. Yalnız çok sayıda erkek olmuş burada. Erkek dana mı? Tosun, tosun. Tosun deniyor bunlara. Bunları kesmem lazım. Et bunlar yani. Çünkü masraflı yani. Maliyeti var arkadaşlar. Niye? Bunları kesmezsem yem yiyecek. Yem yerse bana zarar yani. Gel oğlum buraya sen. Gel yok. Gir içeri bakayım. Aferin aslanıma benim. Senin yerin bura. Burada takıl işte. Heh. Takıl oğlum orada sen. Orada takıl bak ne güzel. Mis gibi. Doğal tahta oğlum. Taş değil. Taş çeker. Sana doğal tahta yaptım. Daha ne istiyorsun be? Şimdi şu yel değirmeni var ya, dönüyor. Bu da bana su sağlıyor. Bütün bunlara, hayvanlara su sağlıyor. Bu ne? Ha, bunda da gübre topluyorum. Tamam, bayağı buraları inek dolduracağım. İnek, inek. Domuzlarla uğraşmıyorum. Bir anda çok çoğalıyorlar ama takibi makibi, götürdüsü getirdisi. Zor yani. Ayrıca bu inekler daha pahalı. Daha çok para ediyor. Onun için tek kalemde temiz iş. İnek işi güzel iş. Şimdilik bunlarla uğraşıyoruz. Şimdi buradan çıkıyorum. Evet. Burası sıcak oldu. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.